Dur bakalım şurada neler var. Başka, başka. Ne alalım?
Sağ sağ. Sardılar çevremizi. Bence teslim olalım.
Tekrar hapse girmem dedim. Hemen bir şeyler düşünün. Ne yapacağız?
Hadi bas, atlatacağız. Geride kaldılar. Hadi. Hadi hadi, daha hızlı gitmiyor mu bu? Bas bas bas.
Elimden geleni yapıyorum.
Hadi ateş et. Başka şansımız yok, ateş et. Basamıyoruz, atlatamıyoruz. Ateş edemiyorum, fazla sallama. İndir artık şunları, indir. Hadi hadi. Hadi kurtulalım şunlardan.
Yaklaş hadi yaklaş.
Ateş ediyorlar, yapamam.
Sarsma şu arabayı. Hadi vur şunları. Solla solla.
Lastiklere ateş et.
Tamam. Aa! Aa! Vuruldum.
Tamam, hemen dönüyorum.
Hayır hayır devam et.
Merak etme, çocuklar halleder.
Sana durma dedim, devam et. Vurdum. Birine vurdum. İyi hadi. Hadi atlatacağız hadi.
Yakalanacağız.
Kapa çeneni, bas gaza.
Daha fazla basamıyorum.
Yaran nasıl?
Ben iyiyim, merak etme. Sen git.
Tamam, tamam, sakin ol. elli altı yirmi merkez, yedi yüz elli iki on olay yerine ambulans istiyoruz. Takviye ekip istiyoruz.
Anneme de bir şeyler alalım.
Ben aldım oğlum. Hadi bir an önce bunların parasını ödeyip çıkalım. Anneni yalnız bıraktık.
Peki.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel oğlum. Bir an önce parasını ödeyip annenin yanına gidelim.
Ana yoldan çıkmamız lazım, yoksa yakalanacağız. Bu hızla çıkarsak takla atarız. Yaklaşıyorlar. Yolu kesmişler.
Ne yapayım, barikatı deleyim mi?
Saçmalama. Çabuk ilerideki benzin istasyonuna gir.
Ama...
Ne diyorsam onu yap.
Kıpırdamayın. Yanlış bir şey yapmaya kalkmayın, vururum. Kıpırdamayın. Tamam. Lütfen sakin olun. Sakin olun.
Lütfen bırakın bizi. Eşim hamile.
Kes sesini. Kimse bir yere kıpırdamasın, anladınız mı?
Reşat!
Hanımefendi sakin olun. Lütfen sakin olun.
Sakin
Bu şekilde işimizi yapmamızı engelliyorsunuz bayan. Lütfen.
Kocam var.
Gelin böyle.
Tamam lütfen, lütfen sakin olun.
Reşat!
Elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin. Lütfen.
Bu tarafa.
Arkadaşlar ateş etmeyin sakın. Benzinlik havaya uçabilir.
Araçtakiler benzin istasyonuna girip markettekileri rehin aldı. Acil takviye yollayın.
İçeridekiler teslim olun. Bir yere kaçamazsınız, kimseye zarar vermeyin.
Yürü.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Rehinelere bir zarar gelmesini istemiyorsanız ateş etmeyin.
Anne, anneciğim ben annemi istiyorum.
Tamam oğlum.
Sen de sustur şunu.
Korkma oğlum, korkma. Bak ben buradayım, korkma.
Kocam çocuğum orada, ya onlara bir şey olursa?
Hanımefendi iyi misiniz?
Çok sancım var.
Olay yerine acil ambulans yollayın. Bir de hamile var, acele edin.
Allah kahretsin, sıkıştık burada. Köpek gibi öldürecekler bizi.
Çeneni hemen kapatmazsan onlardan önce ben işini bitireceğim.
Saçmalamayın. Kendinize gelin. Ateş edemezler. Çıkacağız buradan.
Nasıl?
Rehinelere zarar vermeyi göze alamazlar.
İçeriye başka giriş var mı?
O tarafta.
Derya, çabuk gel buraya.
Ne oldu amirim?
Hanımefendinin sancıları arttı. Sanırım doğuracak. Hemen ilgilenin onunla. Hadi.
Tamam amirim.
Çabuk.
Gelin.
Hayır. Doğurmak istemiyorum.
Bayan lütfen.
Şimdi değil.
Sancısı sıklaştı. Yere sermek için temiz bir şeyler getirin çabuk.
Tamam.
Hadi. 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 Şuraya.
Tamam.
Yavaş. Hadi.
Nasıl anlamadım. Burada mı doğuracak yani?
Ben de ebeliğe herhalde hevesli değilim ama yapacak başka bir şey yok. Ambulans bekleyemeyiz. Durum çok acil. Bu tarafa, bu tarafa. Sakin ol. Sen de git hadi.
Tamam.
Ver.